Evin sesi. Trenin camına başını yasladığında yansımasında gördüğü kadın ona yabancı geldi. Gözleri yorgundu, yüzü solgundu. Sanki tüm bu yıllar boyunca zaman sadece içinde birikmiş ama dışına yavaş yavaş sızmıştı. Pencerenin buğusunu silip dışarı baktı. Gri bulutların arasından sızan solgun güneş ışığı tarlalara, küçük kasabalara düşüyordu. Rayların üzerinde ilerleyen tren onu geçmişe doğru taşıyordu. Ne kadar zaman olmuştu? Kaç yıl boyunca geri dönmeyi düşünmüş ama bir türlü gidememişti. Saymaya çalıştı ama her seferinde bir yerlerde takıldı. Sadece hissettiklerini hatırlıyordu. O gün valizini kapatırken hissettiği hafifliği. Tren istasyonuna adım attığında içindeki garip rahatlamayı. Geri dönmeyeceğini düşünmüştü. Ama şimdi geri dönerken göğsünde büyük bir ağırlık taşıyordu. Yanında oturan yaşlı adam gazeteyi katlayıp cebine koydu ve ona kısa bir bakış attı. "Uzun bir yolculuk mu?" diye sordu. Kadın başını salladı. "Evet," dedi hafifçe gülümseyerek. "Çok uzun bir yolculuk." Tren yavaşlamaya başladığında kalbinin ritmi değişti. Gözleri yaklaşan istasyona odaklandı. Tanıdığı ama aynı zamanda yabancılaştığı o küçük istasyon binası, soluk mavi duvarlarıyla hala yerindeydi. İnsanlar trenin kapısına doğru yönelirken derin bir nefes aldı. Buraya geri dönmek için bir sebebi yoktu aslında. Ama yine de dönmüştü. Tren durduğunda valizini sıkıca kavradı ve ağır adımlarla perona indi. Gözleri sokakları taradı. Burası hala eskisi gibi miydi? Rüzgar hafifçe esti. Sokak boyunca kuru yaprakları savurdu. Şehrin havası değişmemişti. Toprak kokusu, ıslak taşların kokusu, eski ağaçların yıllardır aynı yerde duruyormuş gibi yaydığı tanıdık koku. Derin bir nefes aldı. Sokaklar aynıydı ama bir o kadar da değişmişti. Bazı dükkanlar kapanmış, yerlerine yenileri açılmıştı.
O eski fırın gitmiş, yerine camları parlak bir kafe gelmişti. Ama kaldırımlar hala eskisi gibiydi. Taşların arasındaki boşluklar, çocukken üzerine basıp seksek oynadığı izler yerli yerinde duruyordu. Ve sonra köşeyi döndüğünde onu gördü. Evi. İçinde büyüdüğü, duvarlarına ellerini sürdüğü, mutfağında annesinin çay demlediği, babasının sessizce gazete okuduğu o ev. Küçük bahçesi hala oradaydı. Ama otlar biraz daha uzamış, eski salıncak paslanmıştı. Ahşap kapı yılların izini taşıyordu. Eskiden bu kapıyı açtığında içeriden sıcacık bir koku yayılırdı. Pişen kekin, çayın, sobanın kokusu. Şimdi ise kapı sessizdi. Bir an duraksadı. Buraya kadar gelmişti ama içeri girmeli miydi? Ellerini cebine soktu. Başını kaldırıp gökyüzüne baktı. Gri bulutlar ağır ağır ilerliyordu. Sonra derin bir nefes aldı ve kapıyı itti. Kapının gıcırdayan sesi sessizlik içinde yankılandı. İçeri adım attığında ayakkabılarının altındaki tahta döşemeler hafifçe inledi. İçeride kimse yoktu. Ama bu boş bir sessizlik değildi. Evin içindeki bir şeyler hala yaşıyor gibiydi. Koridora yürüdü. Duvarlar bir zamanlar çerçevelerle doluydu. Eski fotoğrafların izleri hala duvarda duruyordu. Bir zamanlar orada asılı duran çerçevelerin solgun izleri. Sessiz bir gölge gibi ona bakıyordu. Salona geçti. Kanepe hala oradaydı. Ama kumaşı solmuş, yastıkları şekilsizleşmişti. Babasının her akşam burada oturup kitap okuduğunu hatırladı. Çocukken onun yanına kıvrılıp uyuyakalırdı. Mutfağa geçti. Ocak hala eskiydi ama oradaydı. Pencerenin önündeki küçük masaya dokundu. Bir zamanlar annesi burada oturur, çayını karıştırırken sessizce dışarı bakardı. Küçükken annesinin o bakışlarını anlamazdı. Şimdi ise anlıyordu. Geçmişi izleyen bir insanın sessizliği, çay kaşığının çıkardığı ritmik sesle karışıyordu.
Son olarak çocuk odasına yöneldi. Kapıyı açtığında içeri dolan koku onu geçmişe çekti. Raflar boştu. Posterler artık yoktu. Ama pencere, pencere hala aynı şekilde güneş alıyordu. Ve işte o an fark etti. Ev dediğin sadece duvarlardan ibaret değildi. Burası hala onun hikayesini taşıyordu. Yavaşça pencerenin önüne oturdu. Ellerini kucağına koydu, gözlerini kapattı. Sessizliği dinledi. Ev hala onunla konuşuyordu. Ve belki de sonunda gerçekten eve döndüğünü hissetti.